İkimizi ayıran zalim Almanya.
Ellerinde bavulları, vatanlarından binlerce kilometre uzakta, yabancısı oldukları yepyeni bir hayata yelken açtılar.
Zalim Almanya.
Canlarını dişlerine takarak çalıştılar. Gittikleri ülkenin kalkınmasına ve büyümesine destek oldular.
Zalim Almanya.
Ayrılık da sevdaya dahildir der ya şair. Memleket sevdasıyla ayrılığı göze alanların yolculuğu bundan altmış sene önce Sirkeci Garı'nda o ilk seferle başladı. Bir gün geri döneceklerdi elbet. Onlar çalıştıkça daha çok kazanacaktı memleket. Çünkü umutlarını taşıdıkları o tahta valizler küçük, yürekleri Türkiye kadar büyüktü. Bir yıl diye yola çıkılan ama nesillere yayılan zorlu hikaye böyle başladı. Zordu çünkü her damlası özlemle dolu alın teri vardı. Zordu çünkü diline, kültürüne yabancı olduğun ülkede bir başına kalmak vardı. Memleket hasreti her gece dört duvardı. Zordu çünkü dostluğun yanında düşmanlık da vardı. Yüreklere ateşler düştü. Canımızdan nice canlar toprağa düştü. Bu bir varoluş mücadelesiydi. Ne olursa olsun biz buradayız dendi. Nefrete verilen en güzel yanıt hoşgörüydü. Bir arada yaşama isteğiydi. Ne çalışkanlıkları ne de azimleri bitti. Senede bir kez memlekete gelmek tek sevinçti. Onlar Almanya'da ne misafir ne de ev sahibiydi. Memleket sevdalıları mücadeleye de kendi kimliklerine de dört elle sarıldı. Sonraki nesillere gururla aktardı. Sirkeci Garı'ndan çıkılan o ilk seferin üzerinden yıllar geçti. Misafir diye gelenler artık ev sahibiydi. Yepyeni başarı hikayeleri yazıldı. Çünkü her başarının arkasında memleket sevdası, memlekete sevdalılarının yanında güçlü bir Türkiye vardı. Mevzu bahis vatan olunca mesafelerin ne önemi vardı? Almanya'dan gelip vatan uğruna göğüsleri siper oldu.
altmış yıl boyunca hiç vazgeçmedikleri memleket sevdasının karşılığını daha fazla aldılar. Türkiye güçlendikçe onlara kol kanat gerdi. Oy hakkı olmayanın söz hakkı da yoktu. Onlar memlekette söz sahibi oldu. Memleketin yolları da kapıları da ardına kadar açıldı. Memleket sevdalıları hak ettikleri değeri kazandı. Bugün onlar iki ülkenin gönül bağı. Bugün onlar Türkiye'nin yurt dışındaki gururu. Çünkü artık dünyanın neresinde olursa olsun vatandaşının yanında olan, olmaya da devam edecek güçlü bir Türkiye var. Başarılarla göğsümüzü kabartacak, iki ülke arasına yepyeni köprüler kuracak nice altmış yıllara.
Dile kolay. altmış yıllık bir yolculuk bu. Mesela Sönmez abi çok çalıştı. Emek verdi. Muzaffer amca memleket özlemi içinde yaşadı yıllarca. Ömer azmini hiç yitirmedi. Ve sonunda hayallerine ulaştı. O artık sinemanın aranan yıldızı. Sönmez abi çalıştığı fabrikaya ortak oldu. Muzaffer amca torunu Seda'nın kazandığı bursla gururlandı. Ve bu altmış yılda hayatın her alanına değer kattık. Avrupalı Türkler, iyi ki varsınız.
Acıları yetti canıma.